İnternete hoş geldin Atakan. Oh, hoş bulduk abi. Video müzik ya da sosyal medya. İkisinden biri bugün internetinden tam bir saat yemeyecek. Frizondan kafana göre bir saat yani. <laughs> Peki sen hangisini seçeceksin? Mesela Dilfena'nın yeni single çıktı. Gel Zomat. Öyle değil mi Dilfena? Öyle. Üstelik yüzyılın en iyi golleri videosu da var. Yapma. Bu arkadaş da orada orta sahadan gol atıyor. Yine üstelik bebek gülüşü de var. Gül mu keren o? <laughs> eee söyle bakalım Frizon'la Atakan. Video müziği mi tercih edeceksin? Bizi seç Atakan. Seçeyim abla. Tam da hoşlandığın kızın internette yeni fotoğraflarını koyduğu gün. Hoşlandığım kız? Amazing. Alt çizgi Cansu Alt çizgi 35 ah, Amazing Cansu 35 Üstelik bugün Magnificent alt çizgi Burcu alt çizgi 95'te Yoga'ya gitmiş Söyle bakalım hangisini tercih edeceksin? Video müzik mi? Sosyal mi? Bak bunlardan birisi bugün bir saat boyunca internetinden yenilecek. Atakan hangisi?